Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra SimCity'ye sezon 2 ile bölüm 1 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı uzun bir aradan sonra, bayağı kaç ay oldu bilmiyorum. Onu bakacağım kaç ay olduğuna. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Merhaba başkan, ben Eva, şehir danışmanınızım. Size başlangıçta yardımcı olmak için buradayım. Önce yeni şehrinizi ana otoyola bağlamanız gerekiyor. Tamam. Şimdi yol yapmak kolaydır. Yalnızca parmağınızla gitmesini istediğiniz yere doğru çizgi, çizim ve yeşil onay işaretine dokunun. Tamam. Hazır mısın? Yeşil onay işaretine dokunarak yolu tamamlayın. Bunları biliyoruz zaten arkadaşlar. İyi iş çıkardınız. Atayola bağlandık. Artık simler şehrinize gelebilirler. Tamam. Gelsinler hadi.
Simto.
Artık şehrinizin haritada olduğuna göre şehrinizin büyüyen nüfusu için evlere ihtiyacınız var. Tamam.
Lorsham.
Simler oluşturduğunuz yerleşim bölgelerinde ev yapar. Simlerinize evim diyebilecekleri sıcak bir yuva sağlamak için yolun kenarına bir yerleşim bölgesi kurun. Kaçıl bakalım. Ha, üste kuralım. Hadi kuralım. Simlerim için.
Mardunsa.
Tamam. Oo, 10 tane demir. Tamam.
Lorsham.
Şunu arkadaşlar. Şunu alacağız. Ev inşa etmek için dur. Harika bir iş çıkardınız başkan. Biraz önce ilk mahallenizi oluşturdunuz. Oo. Oy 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 oy. 52 nüfusumuz var. %100 mutluluk. Bu neydi? Şey. Ha, şehir deposu.
Lorsham.
İnşaat malzemeleri öğretmek bir şehrin idaresinin büyük bir parçasıdır. Önce çivi üretmek için inşaat malzemeleri dükkanı inşa ederek işe başlayalım. Bunları şimdi bak şeye yapalım. Oğlum.
Simto.
Şuraya bir kuralım. Eksi 100 paramız gitti.
Lorsham.
Bravo. Şimdi bir miktar çivi üretelim. Evet şimdi. Üret üret.
Simto.
5 dakika oldu lan.
Çivi.
Lorsham.
İyi iş çıkardınız. Şimdi şu çivileri daha fazla ev yapmak için kullanalım. Tamam.
Mardunsa.
Yeni evler inşa etmek nüfusunu arttıracak. Tamam. Bir de karşısına inşa ettik mi? Oo, yandan yandan. Nüfusumuz kaça çıkar ki?
Simto.
Çiviler kullanmak için sarı kaska dokunun. Tamam. Kullanalım.
Zach.
Ev inşa etmek size simolon kazandırır ve sizi bir sonraki seviyeye yaklaştırır. Simler inşaat işte 52 nüfusta geldi. Boş verin, 104 oldu. Aha, elektrik. Karanlıkta insan korkuyor. Yansın şu ışıklar lütfen. Artık lütfen. Elektrik.
Kalas.
Şimdi bak ben arkadaşlar kömür enerjisi yapmışım. Rüzgar enerjisi santrali. Şimdi buraları yapamıyoruz bunlar. O zaman şu karşıya alalım yani. Oy tamam. Oh geliyor tamam. Kapasite 6, talep 2. Tamam, güzel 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 güzel. Evimde elektrik var. Korkunç karanlığın sonuna geldi. Teşekkürler başkan. Sağ olasın kardeş. Kardeş.
Simto.
Şehrinizi büyütmek için metale ihtiyacınız olacak. Hemen bir fabrika kurarak bir miktar üretmeye başlayalım. Tamam.
Zach.
Bak şimdi. Ben biraz yolu büyüteyim.
Mardunsa.
Şerit. Çizemiyorum. Aman boş verin şimdi yolu. Şimdi küçük fabrika.
Mardunsa.
Oo, o kirlilik yapar arkadaş işte. Kirlilik yapar.
Lorsham.
O yüzden
Zach.
bir dakika bir şey diyordu.
Zach.
Ha.
Simto.
O zaman her türlü bunu koyacağız.
Mardunsa.
Metal üretelim. Tamam, üretelim.
Zach. Simto.
Koyalım koyalım. Tamam. Hadi. Başla. Oy oy. Hadi bakalım. 52 nüfusla kazandık. Güzel. 156. Aha su. Yok, biraz koktuk sanki. Duşlarımızın çalışması için suya ihtiyacımız var. Tamam. Olabilir. Bunlar olanak şeyler. Suyu da inşa edelim. Harika. %200 daha güzel kokuyorum. <laughs> Çok komik.
Barco Zelk.
Merhabalar, ben Daniel. Körfez'in karşısındaki şehrin başkanıyım. Neden gelip şehrimi ziyaret etmiyorsun? Hadi ziyaret edelim. Yok yok, ziyaret etmeyeceğim. Hadi edelim mi bir ziyaret? Bir edelim. Daniel'in şehri 265.313 kişi yaşıyormuş. Çüş deve. Biz buralar gittiğimizden biliyoruz arkadaşlar. Gittik biz buralara. Geçen sezonla bu sezon hikayesi aynı.
Argo.
Şehrinizi büyütmenize yardımı dokunabilecek ögeler satıyorum. Bugün ne sattığımı görmek için ticaret depomun üstünde okumanız yeter. Alalım.
Barco Zelk.
Yarın yine beklerim. Her gün satışı yeni ürünler de koyuyorum. Tamam, teşekkür ederim. Hadi. Ben evime kaçar. Ben işlerim daha çok. Şimdi bazı isimler şehrinize taşınıyor. Şehrin artık gerçekten bir isme ihtiyacı var. Oo. Üç Kedi Vadisi. Hep Kaan koyuyoruz. Kaan olmasın. Ne koyalım ya? Vay.
Şimdi koymayalım bence bunu.
Yeepa.
Bu heyecan verici şehrin ilk yönetim binası için hazır. Yönetim.
Rafia.
Başkan büyüyen bir her şehir bir belediye binasına ihtiyaç duyar. Bir belediye binası. Şöyle ortaya koyarım.
Snarkleflip.
Tamam başkan, artık kendi başınıza devam etmeye hazırsınız. Şehri büyütmeye ve simleri mutlu etmeye devam edin. Simler, simler, simler. Ne oluyor lan? Simler, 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 simler. Oha, ne oluyor baba? Baba ne oluyor? Baba, sesler çıkıyor baba. Ne oluyor?
Chinipsa.
Merhabalar başkan. Şehre hoş geldiniz. Harika bir şehir kuralım.
Zimto.
Merhaba başkan. Daha fazla yol ve binaya ihtiyacımız var. Hadi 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 abicim hadi. 258 olmuş. Oo.
Gavul.
Şehir günlüğünüzü bir bakalım. Göster bakalım. Aha. Ne oluyor? Güzel şehrim. Başkan yolculuğuna başlıyor. Gelmiş geçmiş en harika şehri inşa etme vakti. Büyüyen şehir. Oo tamam. Günlüğü bakarız. Şimdi evler yapıyoruz arkadaşlar. Evlerin öncesinde yol yapalım.
Ardunsa.
Dur. Dur. Ne yapalım şimdi? Bak, dümdüz bir şerit. Tamam mı? Bunu bir getir. Dur bir dur. Dur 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 dur. Buraya bir ev yap. Tamam birader. Buraya da bir ev yap. Tamam mı? Buraya da bir ev yap. Bak şimdi. Yol yap yol. Oba. Şöyle bir getirdim. Oba. Şöyle bir getirdim. Şimdi. O şöyle bir getirdim. Dur, burası tehlikeli. Dur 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 dur. Yanlış yere girdik. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir yola gir.
Dur. Bak. Bak. Bir dakika. Bir dakika düzeleceğim. Oh oh, yandan yandan. Tamam. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Ev inşa edebiliyoruz. Tamam. Ha, yüksel tamam. Şu fuck. Yok şimdi ona gerek yok.
Bardunsa.
İnşaat malzemeler dükkanı. Bunlardan çok lazım olacak bunlardan. Çok. Evet arkadaşlar. 14 dakika olmuş. Devam ediyoruz. Şimdi bunlar bekleyeceğiz işte. 33 dakika kalmış. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir çivi yapayım. Nedir o? Metal yapayım. Biriktirelim bayağı. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, bir bayağı 5-6 dakika geçti. Bunların hepsini ben yaptım. Şimdi geliyoruz. Ayda. Bu olmuyor şimdi. Delireceğim. Evet. Ve evet. Oy oy oy. İki tane odun lazım. Ne oldu lan? Zil çaldı. Oyundan geldi yalnız o zil.
Hayret edilecek bir şey. Şimdi bize ne lazım? Bir tane odun bu. Bir odun bir çivi. Bir odun iki çivi oldu. İki odun dört çivi. İki odun dört çivi. Bizim elimizdekiler ne? Bir çivi. Ha, üç tane çivi yapacağız arkadaşlar. Üç tane çivi. İki tane odun. O zaman videoyu durduruyorum çünkü 15 dakika falan yapıyor herhalde. Evet, 15 dakika falan yapıyor arkadaşlar. 15 dakika şey yaparsa 30 dakikaya zaten fulleyeceğiz. Şimdilik görüşürüz o zaman. Bay bay. Oo, bay bay demiştim ama bir sorun çıktı. Her gece mum yapmaktan bıktım diyor. Elektrik sıkıntıyı binmiş. Kapasitemiz 6, talep 7 diyor. Oba. Oo. Neler oluyor hayatta? Oo tamam. Kapasite 12, tamam. Geçtik geçtik. Tamam. Bir sıkıntı var mı? Aha, bir şey var. Canım en sevdiğim yemeği yapıyorum. Akşam yemeğinde lama var. Bir dakika ya. Bir esprim var burada. Oo, elektrik geldi. Canım en sevdiğin yemeği yapıyorum. Nokta nokta nokta. Akşam yemeğinde lam a var. Lam a. <laughs> Neyse, şimdilik görüşürüz. 15 dakika sonra görüşürüz. Sizin için bir saniye. Hadi bay bay. Bir sıkıntı çıkmazsa tabii. Yine elektrik su falan derler. Aha, bir tane kutu açıyoruz arkadaşlar. 400 para çıktı. Tamam. Ben böyle ayrı ayrı gelebilirim. Kusurum bakmayın. Bir bak, bir yere basıyorum, kutu falan çıkıyor. Aman yarabbi. Evet arkadaşlar, açmazdım ama çok güzel bir ünlü ve söz buldum. Ne diyor bakın. Işık yavaş yavaş sönerken ve dünya sessizliğe gömülürken gözlerinin ve bedeninin dinlenmesine izin ver. Siz de verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaman geçerken parklar yapacağım. Şu park 4000 TL. Park 5000 TL. Bunu zaten yapamıyoruz. 140 dolarmış. Üniversite parkı diyor. Bu hiç yapılmaz zaten. Oho. Futbol sahası. 24.000. Oy yani. Biz vergi alamıyoruz mu vergi? Simeolon.
Vergi alalım ya. O zaman küçük çeşme parkını obo yapalım. Küçük Çeşme Parkı yapılmıştır. Herkese hayırlı olsun. İpucu nüfus diyor. Bina yerleştirirken yükselen şu mavi çubukları gördünüz mü? Evet. Başkan, bunlar nüfusun arttığını gösterir. Tamam, biliyoruz. Canım benim, biliyoruz yani. İki tane odun atalım. Keşke atlasaydık. Sıkıntı olmaz herhalde. İnşallah. Evet arkadaşlar, şimdi şu videoyu da çiviyi de alalım. Bu çivi bu kadar uzun niye sürüyor arkadaşlar? Bastırmayalım, bir tane daha çivi atalım. Şimdi son 5 dakika arkadaşlar, 5 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, video dışındayken bir düzen yaptım. 3 tane fabrika yaptım arkadaşlar. Küçük fabrika. Bunlar da boş durmasın. Çalışsınlar. Evet. Şunları toplayalım. Şimdi şunları bir yapalım artık. Tak. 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 Hadi lan. Ta. Mükemmel. Şimdi gelin nüfuslar. Milyon. Milyar.
Hoppala. Cumcuma. Hoppala. Cumcuma cumcuma. Paris evi. Bir parkın yanında yaşadığım için huzurlu. Güzel güzel güzel. İki tane video. Canım, en sevdiğim yemeği yapıyorum. Akşam yemeğinde lama var. Lama. Lama yeniliyormuş. Hayret. Yeni evler inşa edebiliyor. Oo, 3 tane çivi mi? Vay ayılar, vay ayılar. Arkadaşlar, 2 tane çivi buradan istiyorlar. Bir tane çivi buradan istiyorlar. 3. Bunlar da var. 6. 6 buradan da 2 tane çivi, 8. Şu an metal yapmak yok. 13 tane metalimiz var. 5 tane daha odun yapsak. 6 tane lazım değil mi? Yok. 6 8 tane çivi lazım. 8 çarpı 5 40 dakika. 40 dakika. Vay anasını be. Vay anasını sevgili seyirciler. Fabrikalardan yapamıyoruz mu? İnşaat malzemeleri dükkanı. Hadi la. Yapamıyoruz mu la? Vallahi sıkıntı bu, sokacak bizi bu. Sıkıntıyı sokar bu arada arkadaşlar. Sıkıntı. Aha. Bugün terfi alacağım gün. <laughs>
Snarkleflap.
Tamam. Oo. Baba nerede bu çalışıyorsun? Aha, geliyorlar odunlarımız. Seni tamamlayalım bari. Seni bari tamam. Oha. Odunlar geliyor, odunlar, bekleyin. Odunlar gelir, hoş gelir, hoş gelir da hoş gelir. Bir odunumuz geldi. Harika harika. Odunlar. <laughs> Uyuyor bu. Uyusun. Yapacak bir şey kalmadı ki.
Evet, güzel. Bunları yapamıyoruz zaten. Çiğ bunlar. Bunlar hem çiğ işler. Hayır, 3 tane bulunur ya. O yapılır o. 9 tane var zaten. Evet. Çivi gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş gelmiş. Domates gelmiş. Bunu yapabiliyorsak yapamadım. Ne duruyor? 4 tane şey var. Full odunlayalım burayı. Var ya arkadaşlar. Full odunlayalım. Şuraya 2 tane şey atalım da. Odur. Parkta yapacağım sabah yürüyüşlerini iple çekiyorum. Tamam. Yeryüzü size enerji kaynağı olarak rüzgarı kullandığınız için teşekkür ediyor. Bakın bak bak bak. %100 mutlu herkes bana ya. %100 mutlu. Aha, hırdavatçı. Hırdavatçı da şuraya alalım. Hırdavatçı ne üretiyor? Çekiç. Ha, odun. Odun lazım buna da. Odunlar yapıştırılıyor 2 dakika sonra.
Sabib.
Sabit. Bakalım bakalım Sabit. 600 dolar verdi bize Sabit. Helal olsun Sabit.
Sarkleflep.
O yönetim.
Lahia.
Şehir deposu. Şunu var ya şuraya inşa edelim. Şuraya inşa edelim. Tam güzel bak. Kapasiteyi arttır arttır arttır. Abi onaylayamıyor. Yükseltilmez. Aha. Başkan görüş baloncuklarının dokunun özel bir şeyler vesile olabilir. Bu ne lan? He, özel ögeler lazım bize, tamam.
Tuvazu.
İzlemem. Odunlar da pişsin. Başkan görüş baloncuklarımıza dokunun, özel bir şeyler vesile olabilir. 2 vida. 4 vida. 6 vida. 9 vida. Vidalar. Metaller çok olsun bakın arkadaşlar.
Çekici de 1411 kişi olmuşuz lan. Güzel. Şarjım 72 ama video da 30 dakikaya dayandı. Ah, var ya. Dayandı. Hadi gari be, kapatacağız videoyu. Vallahi bir saat uğraşıyoruz. Bu odunları beklemem gari. Hırcavatçı dükkanından bir tane çekiç. Yani. Son arkadaşlar bir dakika gari. Bir dakika sonra kimse beni tutamaz burada. Videoyu kapatır giderim. Doğru. Güzel. Bu şehir her zamankinden daha büyük. Evet. Büyüktür. Doğrudur. Büyüktür, doğrudur. Son 40 saniye çivinin olmasına. Bunlar da 38 37 iniyor işte. Geldiler. Bunlara odun yapıştıralım. Evet, geldiler. Önlerinin bir taneleri. Evet arkadaşlar, bugünlük SimCity'nin sezon 2'nin bölüm 1'inin sonuna geldik arkadaşlar. Toplam 30 dakikalık bir video oldu. Dev bir sokak partisi yapalım mı? Yapın siz. Ben de görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla ve huzurla kalın.